Merhabalar değerli Zehra TV izleyicileri. Bugün Cem Vakfı Yenibosna Cemevi'ndeyiz. Kısa bir aradan sonra tekrardan sizlerle bir arada olmanın mutluluğunu ve keyfini yaşıyoruz. Tüm Zehra TV izleyicilerine ve prodüksiyon müdürümüz Sayın Muhammed Ünverdi'ye tekrardan çok teşekkür etmek istiyorum buradan. Bugün dediğim gibi Yenibosna Cemevi'ndeyiz, Cem Vakfı'ndayız. Cem Vakfı'nın neresindeyiz? Kütüphanesindeyiz, kitapların arasındayız. Bugünkü konuğumuz çok değerli Cem Vakfı Yenibosna Cemevi Kütüphane Sorumlusu Hüseyin Kılıç. Kendisine ben tekrardan çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum.
Estağfurullah, hoş geldiniz size.
Kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Hüseyin Kılıç ben. İstanbul Üniversitesi'nden mezunum. Bilgi Belge Yönetimi, kütüphanecilik olarak geçiyor. Burada da kütüphanecilik görevini yapıyorum. Aynı zamanda öğrencilerimiz var. Mümkün olduğunca burada onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Gelen öğrencilerimiz burada ders çalışabiliyorlar. Onun dışında yine aynı zamanda cemevine gelen, ibadethane için gelen vatandaşlarımız oluyor. Onlar da kütüphaneden faydalanmak istedikleri zaman onlara yardımcı oluyoruz elimizden geldiği kadar.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel bir şey yapıyorsunuz aslında burada. Çünkü şimdi şu ortamda bulunmak, şu ortamın içerisinde bulunmak hem insanı güzelleştiriyor, hem insanın düşüncelerini güzelleştiriyor, hem ruhunu güzelleştiriyor.
Evet.
Ben burada aslında genel olarak programlarımızda konuklara mutlaka şu soruyu soruyorum. Diyorum ki, şimdi uzun yıllardır buradasınız bildiğim kadarıyla.
7 sene oldu.
7 sene, çok güzel. İlk bu kapıdan girdiğiniz günle şu an arasında, yani o güne gittiğimizde ilk günü hatırlarsanız, ilk o gün bu kapıdan girdiğinizde neler hissediyordunuz? Hani burayı nasıl buldunuz ya da şu anki durumunuzu biraz kıyaslayabilir misiniz?
Kıyaslayabilirim. İlk buraya geldiğim zaman zaten kitapları seven kişi kütüphaneyi de sever. Ben de öyleyim.
Tabii. Doğru.
Siz de öylesiniz zaten.
Eyvallah.
İlk geldiğim zaman zaten o kitap kokusunu alıyorsunuz. Mutlu oluyorsunuz. Nasıl diyeyim? O kitap kokusu zaten sizi çekiyor. Yani ben buraya ilk geldiğim zaman da aynı şeyi yaşamıştım.
Evet.
Şu anda da aynı şeyi yaşıyorum. Kitapları seviyorum. Kitap okumayı seviyorum. Buraya gelen kişiler de zaten öyle. Onun dışında mümkün olduğunca öğrencilerimiz geldiğinde yine kendilerine yardımcı oluyoruz elimizden geldiği kadar. İlk gün de öyleydi. Şu anda da öyle. Yani kitap hevesi, şöyle söyleyeyim, kitap hevesi var olan kişi de zaten kitap hevesi de öyle bence. Hiç bitmiyor. Hep var yani.
Eyvallah. Çok güzel. Şimdi kitapların aslında şöyle bir özelliği de var. Şimdi baktığımız zaman aslında toplumun her kesimi için böyle. Yani bir sanatçıyı, bir işte eğitimciyi, yani kim olursa olsun, doktoru, öğretmeni vesaire, hakimi, savcısı, avukatı. <clears throat> Şimdi kime sorarsak soralım mutlaka kitabın öneminden bahseder. Çünkü niye? Onlar da o sıralardan geçti. Onlar da o sıralardan geldi. Onlar da o kitapları okudu ya da işte bir roman okuduğunda, bir masal okuduğunda Ta çocukken bile başlıyor bu. Yani bir çocuğa işte hikaye kitapları okunması vesaire gibi. Kitap aslında hayatımızın her alanında var.
Evet.
Siz de burada aslında çok önemli bir şey yapıyorsunuz. Ki benim küçükken aslında en büyük hayallerimden bir tanesiydi. Yani bir kütüphaneye versinler beni diyordum.
Kütüphanede olmak mı?
<clears throat> Ben kütüphanenin içerisinde bulunayım. Bütün gün orada işte kitap okuyayım. Bütün gün orada işte kitapların arasında olayım. İnsanlar gelsin. Onlara yardımcı olayım diye. Halen bu hayalim var bu arada. Çünkü şu an bir belediyede çalışıyorum.
Hı hı.
Oranın da kütüphaneleri var. Orada bir görev alma gibi bir düşüncem var halen. Çünkü dediğim gibi yani kitapların arasında olmak <clears throat> insanı gerçekten güzelleştiriyor.
Evet.
Yani ben sizde de bunun güzelliğini fazlasıyla görüyorum. Hani hem buraya gelen insanlara yardımcı olma konusunda, faydalı olma konusunda edebiyat ve sanat sizin için ne ifade ediyor?
Evet.
Ben bir de onu sorayım.
Edebiyat ve sanat. Yani benim için edebiyat kısmı biraz daha romanlarla başlayan bir süreç. Dostoyevski'yi okumamla başlayan bir süreç. Bitmiyor yani, kitap sevgisi de öyle. Çünkü her kitap size bir şeyler öğretiyor.
Tabii kesinlikle.
Hiçbir şey yoksa o dönemi öğreniyorsunuz. O yazarın mesela tasvirinden, mesela Dostoyevski'nin tasvirleri inanılmaz. O bahsettiği Rusya'nın mesela belli yerlerini anlatır ya. Sanki bir anda orada oluyorsunuz, onu yaşıyor musunuz gibi.
Kesinlikle. Yani bu programı yapmamızın aslında amacı da, ben kısaca ondan da bahsedeyim. Şimdi çok değerli Zehra TV izleyicilerine biz Genç Düşünceler adlı bir program yapıyoruz. Genç Düşünceler programı yapmamızın nedeni aslında şu. Bizi izleyen genç kardeşlerimiz ya da işte değerli canlarımız bizleri izliyorlar.
Evet.
Bizler burada mesela örnek veriyorum. Şimdi Hüseyin Kılıç bugünkü konuğumuz. Biz burada bugün Yeni Bosna Cemevi'ndeyiz, kütüphanedeyiz. Neden buradayız? Hem insanların buraya gelmesini teşvik etmek, insanları buna teşvik etmek, hem insanların kitaplardan faydalanmasını, kitap okumasını, kitapların içinde bulunmasını, hem de sizlerin tecrübelerinden, sizlerin yaşamış olduklarından, sizlerin aktaracaklarından onların faydalanması.
Hı hı.
Yani bizim yegane amacımız bu aslında.
Evet.
Bu programda da sürekli hani farklı farklı konuklar aldığımızda yeri geldiği zaman dini konulara eğiliyoruz. Yeri geldiği zaman güncel konulara değiniyoruz ki öyle bir güncel hani durumumuz var ki şu an.
Sosyal konular.
Yani bunları konuşmak zorundayız.
Evet.
Neden konuşmak zorundayız? Çünkü insanlar konuşmadıklarında ya da sessiz kaldıklarında ya da kendini ifade edemedikleri zaman içine kapanıyorlar ve içine kapandıklarında da maalesef toplumdan soyutlanıyorlar.
Kesinlikle.
Bizim aslında en büyük yaşadığımız sorunlardan, sıkıntılardan biri de bu. Tekrardan şu eğitim çalışmalarına ben bir değinmek istiyorum aslında. Burada yapmış olduğunuz eğitim çalışmaları, mesela buraya gelmek isteyen genç bir kardeşimiz ya da Zehra TV izleyicilerimizden değerli bir canımız. Mesela burada bir kursa katılmak istediği zaman ne yapabilir?
Direkt zaten vakıf telefonlarımızdan ulaşabilirler.
Evet.
Onun dışında direkt buraya gelip de kayıt olabiliyorlar.
Tabii hocanın kendisine göre, tabii ki kütüphanemizden de zaten bizim öğrencilerimizden de çok oluyor.
Evet.
Buraya gelen kitap kokusunu alan ister istemez kitaplardan nasıl ödünç alabileceğini, nasıl kayıt olacağını falan soruyor.
Tabii ki.
Bu da bizim için çok güzel oldu. Zaten bizim amacımız da biraz daha buraya öğrencilerin gelmesi, velilerin gelmesi, yine halkımızın buraya uğraması. Çünkü zaten insanlar ne kadar çok buraya gelirse, ne kadar çok kitap okursa o kadar çok kendini geliştirme imkanı bulur. Ev hanımları olsun, çalışan kesim olsun. Burada okuyacağı bir kitap onun hayatını değiştirebilir. Hepimizin öyle olmuştur.
Kesinlikle.
Çocukken okuduğumuz kitaplar bizim hayatımızı değiştirdi.
Aynen öyle.
Yani benim için öyle oldu, birçok kişi için de öyle olmuştur. O insanlar en azından değebilirsek, değinebilirsek, yani bir parça, bir nebze bir faydamız olursa oradan kendine bir yön bulur. Belki okuduğu kitaplardan kendini geliştirme imkanı olur. Buraya geldiği bir kursta çoğu öğrencimizde bunu görebiliyorum. Genelde bahsettiğiniz olay var yani böyle sosyalleşememe, biraz daha o kaygı, çekinme.
Evet.
Çünkü küçük yaşta bizim eğitim sistemi belli zaten. Biraz daha susturmaya yönelik.
Maalesef.
Bilgiyi verdim, al tamam bu kadar yeterli. Biz burada onu biraz kırmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ben kendim daha doğrusu onu yapmaya çalışıyorum.
Çok güzel. Çok iyi.
Öğrenciyi biraz daha özgür bırakıyorum. Sadece belirli şeyleri veriyorum, gelişimini ona bırakıyorum. Sürekli tabii destek veriyoruz. Yine videolar çekerek, ders videoları çekerek, yine onları yönlendirerek.
Tabii ki.
Ama diğer kısımda özgür bırakıyoruz ve öğrenci buradan çıktığı zaman kendine daha özgüvenli oluyor. Çünkü bir enstrüman öğreniyor. Toplum önünde bir şeyler yapmaya başlıyor.
Kesinlikle.
Bu inanılmaz bir özgüven veriyor öğrenciye. Yani biraz daha sönük kalan, içe kapanık, insanlara çok fazla kendini anlatmayan, arka sıralarda oturan öğrenciler vardır ya.
Evet.
Onlar burada biraz daha o kabuğunu kırıyor. Yani biz onu sağlıyoruz yani.
Orada da mesela şu çok önemli. Kabuk kırmaktan tam konu gelince müdahale etmeden yapamadım.
Hı hı. Yok estağfurullah.
Mesela Franz Kafka'nın Dönüşüm diye adlı bir kitabı var.
Evet.
Orada mesela bir insanın bir anda bir böceğe dönüşmesinden ve hani bir sabah uyandığında böcek düşünüyorum mesela şimdi.
Bir sabah uyanır diye bir giriş cümlesi var. <laughs>
Ya biz de bazı noktalarda acaba bir böcek gibi yaşayarak uyandığımız oluyor mu diye. Şimdi mesela onu okuduğum zaman belki bazısının gözünde şu canlanabilir.
Hı hı.
Fiziki olarak bir dönüşüm. Bazısında psikolojik, ruhsal olarak bir dönüşüm. Ben mesela ilk okuduğumda dedim ki ya şimdi yaptığım şeyleri sorgulamaya başladım. İşte sabah uyandım, örnek veriyorum işe gittim, işten geldim, tekrar yatağa girdim, yemeğimi yedim o arada ya da uyandım, kalktım hiçbir şey yapmadım. Bir böcekten farkım yok ki aslında.
Monoton bir hayat.
Yani hem monoton bir hayat, aynen öyle. Şimdi bunu düşünüyorum. Demek ki ne yapmamız lazım? Demek ki faydalı işler yapmamız lazım. Şimdi siz anlatırken mesela dinliyorum, kulak misafiri oluyorum.
Farklılık lazım.
O öğrencilerinize bir şeyler aktarmanın ya da onların kendisini geliştirmenin vermiş olduğu insana öyle bir mutluluk var ki. Ya muhteşem bir şey. Ya ben burada şunu da sormadan edemeyeceğim ki herkesin onu merak ettiğini düşünüyorum.
Estağfurullah.
Kitaplar insanı gençleştiriyor mu? Ben bunu çok merak ediyorum.
Çünkü <laughs> yani yaşınıza rağmen çok genç duruyorsunuz. <laughs> Ben yani onu söylemeden edemeyeceğim.
Bu konuya <laughs> illa değinelim yani.
Eyvallah.
Şöyle bir şey var. Yani kitaplardan ziyade bence insanın düşünceleri, yaşayışı insanı genç tutuyor. Ben sadece müzik ve sanatın içinde kalmıyorum. Tabii ki birazcık aslında bence her şey eğitimde en küçük yaşlardan başlıyor.
Kesinlikle.
İnsana umudu aşılamak lazım, umutsuzluğu değil. Ket vurmamak lazım, önünü açmak lazım. Bunları yaptığımız sürece şöyle bir şey oluyor.
Evet.
O kişi zaten ne olursa olsun düşse bile kalkıp yürümeye, sonra koşmaya başlıyor.
Doğru.
Benim felsefem hep böyle oldu. Ufak yaşlarda işte sporla olan deneyimim, sonra futbol oynamam. Sporu hiçbir şekilde bırakmadım mesela. Tabii ki kitaplar şöyle hani ruhumuza değen kısmı aslında bizi canlı tutan. Bir kitabı okuyorsunuz mesela, o kitaptan feyz alıp bir şeyler yaratmaya başlıyorsunuz.
Tabii ki.
Benim mesela şey çok oldu. Okuduğum kitaplardan not alıyordum. Son dönemlerde biraz yoğunluğundan dolayı çok fazla yapamıyorum. Genç tutma bence kişinin kendisiyle alakalı, hayata bakış açısıyla alakalı. Yoksa istediğiniz kadar kişinin önüne dünyaca para yıkın veya dünyaca ne diyeyim kitap yıkın, önüne serin. O kişide o heves yoksa o kişi zaten hani 15-20 yaşında bile yaşlanmış olabilir.
Doğru.
Veya bizim yaşlarda da yaşlanmaz çünkü hep içinde bir umut vardır.
Doğru. Doğru.
Toplum için, insanlık için.
Kesinlikle.
O insanlar bence yaşlanmıyordur, yaşlanmazlar. Zaten ölünceye kadar da o şeyi kalıyor hep. İnsanlara yardım etme çabası veya onlar için bir şeyler yapma çalışması hep olan kişi bence zaten yaşlanmaz.
Doğru.
Yaşlanmak da istemez yani. Ben öyle hissediyorum kendimi.
Eyvallah. İşte o ruhu genç kalmak diye bir tabir vardı ya.
Sen de öylesin. <laughs> Evet.
Şimdi bakıyorum mesela. İlk cemevine geldiğim dönemi düşünüyorum. Yaklaşık yani bir 15 yıla yakın bir süre oldu. Şimdi düşünüyorum.
Evet. Ve inanılmaz emekleriniz de var burada.
İlk geldiğimiz... Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Ben bu arada fotoğraflarınızı da görüyorum, lafını kesiyorum. <laughs>
Estağfurullah. Şimdi düşünüyorum o dönemleri. Yani ilk geldiğimiz zamanlar hiçbir şey bilmiyoruz.
Evet.
Toplumsal anlamda yaptığımız hiçbir şey yok. Kendimizi eksik hissediyoruz. Ki oradan ben şuraya da girmek istiyorum. İlk aslında insanların belki cemevine gelme ya da bir toplumsal birlikteliğin içinde olma nedeni aslında şu olabiliyor.
Evet.
Yani ya bir eksiklik hissediyor, ya bir yetersizlik hissediyor ya da bir şeyler yapması gerektiğini düşünüyor.
Bir aidiyet vardı o zaman. Mesela bizim bulunduğumuz toplumun bir dışlanmışlığı vardı.
Aynen öyle. Kesinlikle. Yani o ötekileştirmeden dolayı hani insanlar sen şusun, sen busun ya da sen benim gibi düşünmüyorsun diyerek mesela bizleri ötekileştiriyor.
Maalesef.
Bizler de diyoruz ki ya öteki olan ne? Yani biz neyiz? Bunu merak ediyoruz. Bunu öğrenmeye geliyoruz. Ben ilk geldiğim dönemlerde şimdi hep dinliyorum. Yani gerçekten güzel bir dinleyiciydim. Dinliyorum. Şimdi inanç önderlerimizi dinliyorum. Benden yaşça büyükleri dinliyorum. İşte yazarları dinliyorum, araştırmacıları dinliyorum.
Evet.
Dinledim, dinledim, dinledim. En son dedim ki tamam çok güzel.
Ki Cemevi'ne bir perşembe günü çok eski bir tarihtir. Elazığ'dan bir dedemiz gelmişti. Çok yaşı da bayağı var. Ben de o dönemlerde hep böyle hani yaşlı dedeleri dinliyorum. Onlardan ya bir kelime, hani derler ya bir nasihat bile, bir öğüt bile olsa o benim için hazine değerindeydi.
Evet. Ve inanılmaz bilgi var onlarda da yaşlılarımızda.
Kesinlikle. Şöyle bir ifade kullandı, dedi ki ya o zamana kadar da belki zaten tam edebiyat okuduğum dönem çok kitaplarla da haşır neşirim. Dedi ki okuyun, öğrenin, öğretin. Düşündüm böyle. Yani bir gerçekten hani o bir deriz ya, bir keramet olur da böyle bir anda bir gözümüz açılır.
Aydınlanma.
Ben bir anda gerçekten o aydınlanmayı yaşadım. Dedim ki evet okuduk, okuyoruz, öğrendiğimizi düşünüyoruz kendimizce.
Evet.
Öğretmedikten sonra okumanın ve öğrenmenin ne anlamı var?
Kesinlikle.
Sonra gençlik kollarına biraz girme sürecimiz, serüvenimiz başladı. İşte o dönemler kütüphaneye belki o dönem keşfettik. Ya bilmiyorum hani burada kütüphane varmış. Aa hani kitaplar varmış burada.
Özür dilerim, lafını balla keseyim.
Sonra estağfurullah.
Yani biz onu çok yaşıyoruz burada. Gelen kişiler hani sonuçta cemevi olduğu için cenaze için gelebiliyorlar.
Evet. Doğru.
Yemek veriliyor, lokmalar veriliyor.
Doğru. Evet.
Geldiklerinde mesela bu kata çıktıkları zaman aynı şaşkınlığı yaşıyorlar. <laughs> Kapıyı bir açıyor, aa burada kütüphane ve bir dolaşmak mutlaka istiyorlar.
Aynen.
O kitabın kokusunu, buranın havasını mutlaka almak istiyorlar.
İlla ki. Doğru. Ya onun için de aslında ben şunu da düşünüyorum mesela. Bunu belki insanlara hani biz de bazı noktalarda aktaramadığımız için mi acaba insanlar hani bundan mahrum kalıyor?
Evet.
Ama şu da var tabii ki, şimdi yaşadığımız sorunlar, sıkıntılar ya da güncel meselelerden dolayı biraz o güzel olan şeylere meylimiz sanki biraz azalıyor.
Azaldı.
Yani hep sorunlardan ya da ne bileyim hani bir televizyon dizisi izliyoruz mesela. Şimdi televizyon dizisinde entrika var, işte dedikodu var, yalan var, kin var, nefret var.
Ne ararsanız var.
Ne ararsak var, kötüye dair ne ararsak var. Şimdi insanların hoşuna gidiyor. Çünkü sosyal hayatı da böyle zaten. Yani günlük hayatın içerisinde zaten hep bunları yaşıyor.
Evet.
Ama ben mesela geçtiğimiz günlerde bir 2-3 gün kütüphaneye gittim mesela. Bir belediyemizin kütüphanesine. Şimdi etrafı izliyorum. Bir günüm sadece etrafı izlemekle geçti. Hiçbir şey okumadım. Hiçbir şey de yazmadım. Bir gün sadece izledim etrafı.
Hı hı.
Gençleri izliyorum. Orada ders çalışanları izliyorum. İşte kitap okuyanları izliyorum. Ve öyle şeyler hissettim ki dedim ki Cemal çok geç kaldın. Yani bazı şeylere gerçekten geç kaldın. Ama mesela ilk bir saatte düşündüm bunu. Üçüncü, dördüncü saate geldiğimde dedim ki Cemal niye geç kalasın? Hiçbir şey için geç değil ki, nefes alıyorsun şu an.
Yani
Halen vücudunda kan var, ruh var, nefes var. Neye geç kaldın? Hiçbir şeye geç kalmadın.
mücadele edebilirsin. Tekrardan başlayabilirsin.
Mücadele edebilirsin. Umudumu yeşerttim orada. Ve sonraki gün, ikinci gün yazmaya başladım. Yazdım. Kafamdaki her şeyi oraya yazdım, döktüm kağıtlara. Üçüncü gün, dördüncü gün Arındım bir şeylerden, o olumsuz düşüncelerden, olumsuz fikirlerden. Sonra ne yaptım? Okumaya başladım. Şimdi okuduklarım bana bir şey katmaya başladı. İşte az önce mesela çok güzel bir ifade kullandınız. Şimdi okuduğum bir kitaptan mesela bir cümle yakaladım. Bir yerde mesela diyelim çalıştığım kurumda arkadaşlarla sohbet ediyorum ya da vatandaşla muhabbet ediyorum ya da işte cemevine geliyorum, bir gençlik kollarımızdan ya da cemaatimizden bir canla konuşuyorum. Oradan bir örnek veriyorum. Oo, ne kadar güzel söz. Benim değil aslında. Yani o okuduğum kitapta olan bir söz ama ne yapıyorum? Harmanlıyorum ben onu. Anladığım kadarıyla aktarıyorum ve o çok değerli olabiliyor.
Kesinlikle.
Ya bunun bence biraz kıymetini de bilmek lazım. Hani tekrardan şimdi etrafıma baktığımda, kitapları gördüğümde şunu gerçekten düşünüyorum. Yani bir hazinedeyiz aslında burada. Yani burası gerçekten bir hazine.
Evet.
Buna sahip çıkmak lazım. Bunu korumak lazım. Siz de aslında bu yüzden bence çok önemli bir iş yapıyorsunuz. Tekrardan o yapmış olduğunuz şeyden hem kaynaklı olarak da genç kardeşlerimize hani aktarmak istediğiniz tavsiyeler olabilir ya da sizi örnek alan kişilere hem edebiyat alanında olabilir hem sanat alanında hem de mesleki anlamda ne gibi tavsiyeler vermek istersiniz?
Hı hı. Yani aslında birçok şey söylenebilir ama belki birazcık özetleyebiliriz en azından.
Evet.
Çok fazla uzatma şansımız yok.
Estağfurullah.
Buraya gelen veya gelmeyen, bizi izleyen tüm arkadaşlarımıza, genç kardeşlerimize birkaç bir şey söyleyeyim. Bir kere kitap okumaya mutlaka başlasınlar.
Eyvallah.
Yani bir denesinler. Öneri kitaplar olabilir veya kendilerini merak ettiği yolda giderken duraklarda vesaire bir yerde karşılaştığı bir kitap olabilir. Alsınlar baksınlar, zaten ondan sonra nasıl bir adımınızı atarsınız ya. Gerisi geliyor zaten. Asla umutsuzluk olmasın. Yani mesela ne olursa olsun şu anki yaşadığımız süreçler, bu siyaset olabilir, başka konular, başka durumlar, kendi hayatlarında, özellerinde yaşadıkları sorunlar olabilir. Asla umutlarını kaybetmesinler. Yani o tende o can varsa umut da vardır.
Eyvallah.
Hiçbir şekilde kendilerini bırakmasınlar.
Doğru.
Benim yani kendim için şöyle söyleyeyim, kendim için düşündüğüm şey bu. Onlara tavsiye edeceğim şey de bu. Okusunlar, bir enstrüman öğrensinler, kendilerini geliştirsinler. Sonuçta bu topluma faydalı olmak istiyoruz hepimiz. Bir şeyler katmak istiyoruz. Bunlarla bir başlangıç yapabilirler ve asla kendilerini de başkalarının sözleriyle kısıtlamasınlar. Bu okulda bir hocamız olabilir, başka bir yerde başka biri olabilir.
Evet.
Hatta bir ebeveyn olabilir.
Tabii.
Kendi sınırlarını kısıtlamasınlar. Varsa bir yeteneği, varsa bir bilgisi onunla ilgili uğraşsınlar, kendileri geliştirsinler.
Çok güzel yani bir örnekle finali yaptık bence.
Evet, öyle oldu.
Hayatımızın her alanında aslında buna bence dikkat etmemiz gerek. Yani hiçbir baskıya, hiçbir engele ya da eleştirilere aslında aynı şekilde odaklanıp kötüye yönelmeyeceğiz. Yine dün bir izlediğim videoda çok değerli bir yazarın şöyle bir ifadesi vardı. Diyor ki Allah size bir kapıyı kapatırsa Mutlaka bir pencere açar.
Hı hı.
Siz o kapının arkasında beklemeyin. Yani kapının arkasında bekleyip kapının açılmasını beklemektense o pencereden hayata bakmayı, o pencereden dünyaya bakmayı öğrenin diye. Yani bunu bence şiar edinmemiz lazım kendimize. Ben tekrardan çok teşekkür ediyorum sizlere. Çok değerli Yenibosna Cemevi, Cem Vakfı'nda kütüphane sorumlusu Hüseyin Kılıç'a bizlerle beraber olduğu için çok güzel konulara değindik.
Estağfurullah.
Yani kitapların arasında çok teşekkür ediyorum.
Güzel bir sohbet oldu.
Kitapların arasında güzelliklerden bahsettik burada bir hazinenin içerisinde.
Evet. Ayağınıza sağlık tekrardan.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum. Çok değerli Zehra TV izleyicilerimize de ben buradan çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki haftalarda birbirinden daha değerli konuklarla sizlerin karşısında olmaya devam edeceğiz.